Evet sevgili İşimin Uzmanıyım seyircileri. Ankara yerel basın olarak Ankara Etimesgut'ta bulunan E L Temizlik Şirketi'ndeyiz ve yanımda işletme sahipleri Ebru Hanım'la Süheyla Hanım var. Genel hizmetlerinizden ve tercih edilme sebeplerinizden bahsedeceğiz. Fakat ondan önce ben değerli seyircilerime sizlere biraz daha yakından tanıtmak istiyorum. Ebru Hanım kimdir ve sektöre girişiniz nasıl olmuştur?
Ee, Ben daha öncesinde bir temizlik firmasıyla, başka bir temizlik firmalarıyla çalıştım. Daha sonrasında da başka sektörlerde de çalıştım. Ama hayalim de kendi temizlik şirketimi veya daha farklı bir e, şirket sahibi olmak istiyordum. Bunu e, ilk önce yavaş yavaş e, kuraraktan başladım. Daha sonrasında da kart bastırmamla, işte Google hesabı açmamla bir sekiz ay dokuz ay boyunca tek başıma gayet güzel bir şekilde yönetmemle başladı. Daha sonra Süheyla Hanım benim yanımda eleman olarak başlamıştı. Ve kendisinden e, bütün müşterilerim çok memnun kaldığı için e, ben kendisiyle şef olaraktan devam etti. Elemanlarımızın başında kaldı, inşaat temizliğimizin sorumlusu olarak kaldı. Daha sonrasında da biz ortaklık olarak düşündük. E, iki bayan neden bu işi yapamayalım diyerekten ortak olaraktan iki aydan beri de ele temizliğimizi iki ortak e, yürütmeye çalışıyoruz.
Yürütmeye devam ediyor.
Buraya gelen e, müşterilerimiz genelde bizim güler yüzümüz, güvenli, e, güvenilir olmamız. Artı biz hep sürekli Google hesabımız e, bir dört beş aydan beri açık. Bunun dışında daha öncesinde de hep referans yoluyla çalıştık. Referans bizim için çok önemli müşterilerimizden. Kendileri memnun kaldıktan sonra e, herkese mesela arkadaşlarına, akrabalarına öneriyorlar. En önemlisi de güvendir. Çünkü e, bir eve gönderiyorsun, ev sahiplerini tanımıyorsun çoğu zaman.
Kesinlikle.
Elemanlar yabancı oluyor, gönderiyorsun. E, yani hem müşteriler açısından hem bizim elemanlarımız açısından gayet mutluyuz. İnşallah da daha iyi ilerleyeceğiz. Genel ev temizliklerinde, dolu eşyalı temizliklerde, cam, kapı, mutfak, yüzeysel anlamlarda, e, iki kişi gittiği zamanda da dolap içleri, farklı, daha farklı yerlerde de yapılım yapıyoruz. Şu anda e, temizlik şirketimize koltuk ekledik. Koltuk yıkamamız da var. Buharlı makinelerle yıkıyoruz. Artı inşaat temizliği, ofis temizliği her şekilde yer veriyoruz. Piyade Mahallesi e, iki bin sokak.
İletişim numaranızı da söyleyin buradan izleyicilerimiz.
sıfır beş yüz kırk dört iki yüz elli dokuz kırk dokuz on bir. Ele Temizlik Ebru Süheyla, istedikleri zaman, e, mesaj ve iletişim, iletişim numaralarımız da orada vardır.
Bu kaliteli ve güvenilir hizmet anlayışınız için de başarılarınızın devamını diliyorum.
Teşekkür ediyoruz.
Umuyorum uzun yıllar boyunca isminizle ön planda hizmet vermeye devam edersiniz.
İnşallah. İşimin uzmanıyım.